Nasıl oldu amca? Alevler nasıl sardı?
Vallahi işte bu şeyden, barajın kenarından ufak bir alev çıktı. Her tarafı dağıldı rüzgarının. Vallahi ne düşünelim, evimiz yuvamız bir şeyimiz kalmadı.
Bu arkamızdaki bölüm tahliye oldu sanırım. Orada
E, buralar hepsi tahliye oldu. Hepsi tahliye oldu. Güvenli yere taşındılar.
sizin eviniz neredeydi?
Şu karşıda tepenin üstünde.
Yandı mı orası?
Yandı. Yok. Var üç tane çocuğum var. Hanım da öldü. Perişanlık üst üste abla. Allah'tan geldi, ne yapalım?
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı. Bugün yaşandı, ölüm yarına kaldı. Bütün